Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Geblo Beach'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün de plajımıza gelecek misafirleri en güzel şekilde ağırlamaya çalışacağız efendim.
Aşkım öncelikle şu tabelanın ismini değiştirmekle başla bakayım. Ay girip yapacaksın.
Değiştirmek yok. Bu dükkanın sahibi benim reis. Sen sadece oradan bana tavsiye verebilirsin.
O zaman var ya.
Plaj ücretlerini arttır.
Ben çok güzel tavsiye vereceğim sana. Bekle.
Bugün güneş arkadaşlar otuz beş otuz altı derece olacakmış. Hava çok sıcak. O yüzden kesinlikle müşteriler gelecek. Ben de fiyatları arttırayım ki tıpış tıpış bize gelsinler. Yemek fiyatlarımız zaten belli. Şimdi birazcık dışarıdan bir şeyler söyleyelim. Shopping.
Duş söyle mesela bir tane.
Yiyecek içecek. Şundan bir, şundan bir, şundan bir. Şunu birer tane değil de ikişer tane mi söylesem? Keşke arkadaşlar her tıkladığımda onar tane paketli halde gelse ya. Hoparlörler var.
Aa, müzik sistemi.
Dekorasyonlar var. Tuvalet var.
Oha, ördek al, ördek al, ördek.
Artık millet denizin içine yapmasın kardeşim. Tuvalete yapsınlar.
Aşkım benim için bir tane ördek alsana.
Alım gülüm sana feda olsun ama şimdi zamanı değil.
Hadi ha. Hiçbir dediğimi madem yapmıyorsun ben de bu dükkanı batırmaya oynarım.
Bu kim lan?
Fotoğraf çeken abi.
Sen ne yapıyorsun? Oğlum erkeklerin fotoğrafını çekme bari. Bu arada arkadaşlar yani damsız almıyoruz içeri. Yanınıza bir hanım bulun öyle gelin ya. Değil mi gülüm?
<laughs> Bugünkü müşterileri bayağı bir beğendim. <laughs> Hepsi erkek.
Hanımefendi hoş geldiniz. Sizi şöyle en baş köşemize alıp sizi de hanımefendi.
Bak. Kırmızı rujla denize gelmiş o abla. O ruj çıkmayacak mı şimdi denize girince?
Ya çıkar çıkmaz. Sen neye karışıyorsun ki?
Ben karışacağım tabii. Ben buranın sahibinin sevgilisi olaraktan her şeye karışırım. Anladın mı?
Sen önce bir internetine karışsan aşkım. İnternetin çok kesiliyor da.
E burada yağmur yağıyor. İdare edeceksin artık.
Burada güneş, Zonguldak'ta yağmur. Abicim ben bir garson alıyorum arkadaşlar. Böyle olmayacak. Ben her müşteriye böyle koşarsam yandık ya. Çalışanlar. Nerede garson?
Garson mu alacaksın?
Oho, günlük maaşı bin beş yüz mü? Aa, bu beş yüzlük, bunu alalım ya.
Ama lazım.
Çalışanları çalışma saati dışında işe alabilirsin. Hmm, yani eve gidip uyuduğumuzu alabiliriz arkadaşlar. Bugün tıpış tıpış benim ilgilenmem gerekiyor. Beyefendiden ben getiriyorum, bekleyin. Sodayla vodka.
Müşteriler de bekliyor.
Geldi. Abicim sen bu kiloyla inşallah denizde tsunami çıkartmazsın ha. Eşi de burada. Gözüm ikiniz de oğlum bak, sakın ola sakın denizde taşkınlık çıkarmayın.
Aşkım, bizim gelecekteki halimiz. <laughs>
Ya niye öyle diyorsun gülüm? Lan deli.
Fiyatları arttırsana aşkım sen. Bunları istiyorlar mecbur.
Arttıracağım da birazcık daha zamanın geçmesini bekliyorum. Bir soda daha yap. Aa, tek tek mi yapacak bu ya?
Hiç V I P müşterin gelmiyor bu aralar.
Bak sırada bekliyor. O kim lan? Lan sen ne yapıyorsun? Utanmaz anlamaz seni bu küreği bir tarafa. E şola eşeksin. Ay şu burada ne oluyor?
Adam öldü.
Abicim yolunuzu karıştırdınız herhalde. Silahla.
Mafya gelmiş lan.
Ne mafyası Ayşo? Hanımlar korkmayın korkmayın.
Oğlum konuşsana adamlarla.
Bunlar benim arkadaşım. Siz niçin geldiniz ya? Denize takım elbiseyle giremezsiniz. Biz burada
İnşallah burayı kapatırlar da görürsün.
şort satmıyoruz abicim.
Hadi bismillah.
Vallahi şort satmıyoruz. Ne diyor? Haraç ödemenin zamanı geldi. Eğer ödeme yapmazsan burası senin için cehenneme döner. Bizimle oynamak istemezsin. Bana!
Ödeyeceksin paşa paşa.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hadi bakayım.
Benim var ya geçtiğin yollarda benim ayak izim var oğlum. Bak dedeme telefon açtırma. Teşkilatın numarası var bende. Senin o kel kafanı koparırım. Ödemiyorum. Kaybol.
Aşkım korkmuyor musun silahlılar?
Beni tanıyacaksın. Diren ama bil ki direndikçe acın artacak ve biz daha çok iyi. Lan sen git kralın gelsin eşçoğlu. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Lan sen gel abi lan.
Ne oluyor?
Lan sen.
Oğlum herkes... Oha! Şoka girdim şu an.
Eşşoğlu eşekler sizi, bu saldırıyı hafif atlattım diyor.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Benim adım Geblo'ysa ben sizi tokatlamaz. Ben bir silah almayı diyorum ya. Nereden alacağım ki?
Gel bu işten vazgeç.
Ben bu işten vazgeçmem reis. Bende bunlara haraç yedirecek tip var mı? Ha?
Ulan müşteriler öldü mü acaba?
Yo müşteriler denizin keyfini çıkıyor oğlum. Bu ne slip don giymişsin ya. Delikanlı adam böyle şort giyer mi oğlum? Ha? Yani oğlum valla sinirimi sizden çıkaracağım ha.
Dövme, dövme.
Kurtaramadığınız için bir müşteri öldü. Allah rahmet eylesin.
<laughs>
Taksiratı affolsun ne diyeyim. Yani ben de hastaneden yeni çıktım.
Of ya.
Bir tane şundan yap bakayım yeğenim. Hepiniz de soda istiyorsunuz ya maşallah. Ya ben şu böyle olmuyor. Tek tek taşıyorum bak canım sıkılıyor ha.
Hiçbir şeye yetişemiyorsun. Hem senin kapıya bir görevli hem de bir garson alman lazım.
Bak rastalı saçlı kardeşim benim. Buralarda takılma. Sen dayak yemekten bıkmadın mı? İnsandan bir şey utanma olur, arlanma olur. Gel.
Kolunu kırıyorsun, bacağını kırdırmaya geri geliyor.
Aa müşteri mi olur? Geldim efendim geldim. Erkekse ölmesine izin vereceğim de.
Gitme aşkım, gitme, bırak.
Hanım ölmeyin hanım.
Ya.
Sizi kurtarayım ya ben. Erkek olsaydı kurtarmazdım da. Güneş gözlüğüyle de suyun içine girilmez ki.
Bak beni delirtme. Bırak şunu.
Ayşe bırakılmıyor, elimde kaldı.
Bırak.
Vallahi elimde kaldı.
Ya bırak, müşterinin kafasına at.
Lan nasıl bırakılıyor bu?
Ya bırak sana oğlum, eve mi götüreceksin?
Abla insene Allah aşkına ya. Heh, hayata döndürdüm. Rica ederim. Başıma getirin. Sağ olun hanımefendi. Rıbo sen de hızlı çalışsana ya. Soda daha yapamıyoruz.
Ya buraya acil garson değil can kurtaran alıyorsun. Bu böyle olmaz.
Ulan boşu boşuna yaptık.
Ben sinir krizi geçiriyorum.
Bunu içecek kimse yok ki.
E ver birine içsin.
Ulan bundan iste... Ha, çalışanların maaşı otomatik ödendi. Bu da elimizde kaldı. Bunu ben içsem arkadaşlar sabah kalkamam. O yüzden ne yapayım ki? Çöpe mi atacağım ben şu bunu?
Çöpe atacaksın, ne yapacaksın?
Gitti güzelim para.
İşçileri al, alamıyorsun ya sabah.
Oy ne boş iş bırakmışlar ya. Harbiden alalım arkadaşlar. Garson şartmış. Canım kardeşim sen şu an ne yapıyorsun burada? He güzel kardeşim nereye çekiyorsun? Sen deli misin? He manyak. Bu ne yapıyor şu burada? Kimsin oğlum sen?
Bu bizim garson mu acaba?
Çocuk garson mu? Oğlum çocuk işi çalıştıramayız da burada. Gerçi sakalı varmış. İyi bari. Kolay gelsin gençler.
Boyu kısa sadece.
Sen burada dans etmeye devam et arkadaşlar. Güzel bir uyku çekelim. Yarın büyük gün. Yakında bir silah da alacağım. Silah alıp o gelenleri indireceğim. Kolay gelsin yeğenim. Parayı yarın yarın hesabını atacağım. Buradan içeri giriş yok mu ya? Yokmuş.
Bu kapı senin değil.
Allah rahatlık versin. Günün yorgunluğunu bir atalım harbiden üzerimizden. Şimdi bir tuvalet ihtiyacımızı giderelim.
Günaydın.
Günaydın hayatım.
Ben seninle konuşmuyorum. Bana ördek almadın.
Alacağım. Vallahi söz alacağım. Ama başımızda ne sıkıntılar var görmüyor musun gülüm ya?
İnşallah o mafyalar seni bitirir. İyi, ben bunu görmek zorunda mıydım?
Allah cezasını vermesin. Bu ne ya? Bugün büyük gün arkadaşlar. Paraya para demeyeceğiz. Giriş ücreti nasıl yetmiş olabiliyor gülüm? Bunu
E sen yaptın. Hayır, dün seksene bile biri gelmedi yavrum. Gelmez bak kimse.
yüze çektim. Gelir gelir. Bak V I P'ye yüz yapar yapmaz damladı bile enayi. Gel abim benim gel.
<laughs> Oha, bundan başka da kimse gelmez.
Ya dün geceden arkadaşlar ben bayağı bir yemek siparişi vermiştim. Kargocu niye gelmedi hala? Bug'a mı girdi?
Bence gelmiştir, garson almıştır diye düşünüyorum.
Etkinlik oluştu. Sahilimizde parti falan düzenleyebiliriz ha.
O müzik sistemleri falan da onun için akşam da açık olabiliyor. Ama paramız yok.
İplere geçme bak sakın ha, boğulursun. Seni taşıyamam da ben.
Köpek balığı gibi izliyor.
İkimiz de boğuluruz sonra. Aa müşteri boğuluyor abi, ben sana dedim ya ileri gitme diye. Aa hanımefendi boğulmuş. Hanımefendi sizi hemen kurtarırım ya.
Zaten hep hanımefendiler boğuluyor nedense.
Alemin aman beni de boğacaksınız. Siz biraz ağırmışsınız da. Neyse yapacak bir şey yok. Nasıl bırakacağım ben bunu yere ya? Heh. Vallahi hayata döndürdüm. Bu deneyim için ekstra bir bahşiş bırakıyorum. <laughs>
Bırak tabii ya.
Normal giriş. V I P girecek tip yok değil mi sizde? Yok. İş zamanı arkadaşlar. Lan köpek balığı saldırıyor.
Köpek balığı yiyor.
Kimi yiyor?
Eyvah, yedi bile.
Abla yemesin. Geldim geldim.
Anam ablayı aldı götürüyor.
Ulan yemedi, kurtardım kurtardım.
Yedi yedi, çabuk kurtarsana, vur vur.
Vallahi kurtardım. Çok memnun kaldım.
E kadın ikiye bölündükten sonra mı?
Dükkanda yok yok. beş bundan.
Tatlı da söyle bir tane.
beş bundan. Hot dog. Olmazsa olmaz. Hamburger. Arkadaşlar şunları birazcık daha yükseltmem lazım.
Müşteriler kuyruk oldu, hadi al.
Tamam alacağım be gülüm, rahat olun ya.
Ne kadar erken alırsan iyi. Yedi az kaldı çünkü.
Efendim oha. Ne yapıyorsunuz siz ya? Buyurun buyurun. V I P bir tane yok derken güzeller güzeli bir ablamız V I P olarak gelmiş.
Bedava sanki. Güzeller güzeli bir ablam diye niye belirttin sen onu şimdi?
<laughs> Ya yavrum niye belirttin? Müşteriyi memnun edelim ki müşteri her zaman gelsin. Veli nimetimiz.
E güzeller güzeli abilerim demiyorsun.
Demem çünkü. Bunların hepsi orman adamı. Garson çalış lan.
Yakışıklı. Ne yapıyor lan bu?
<laughs> Nasıl kaçtırıyor?
Aha! <laughs> Ciddi koşuyor.
Anam. Arada bir şaklabanlık falan da yap müşterilere.
Aşkım farkında mısın? Kutu gelmedi. Geldiyse de demek ki garson alıyor.
Doğru. Garson aldıktan sonra direktmen içeriye giriyor ürünler. Ya baba olmayın, iplere geçmeyin diyorum size. Deli misiniz siz ya? Kim o, erkek mi?
Erkek.
Erkekse bırak. Ha, arkada bir tane hanımefendi boğuluyor.
Kurtarmayacak mısın? Nasıl?
Şimdi bunu mu kurtarayım, bunu mu kurtarayım gülüm? Tabii ki hanımı kurtaracağız. Boğulma abim, vallahi can kurtarmamız yok.
Abicim.
Allah rahmet eylesin.
Ulan git onu da kurtar.
Gülüm yetişemem, yetişemem.
Niye ayrım yapıyorsun? Bırak bunu. Yetişirsin. Bırak bunu.
La bırakmıyor, bıraksana ya.
Lan atla sen de lan.
Vallahi zınk diye.
Sen git abiye git. Abiye git. Koş.
Geldim abim benim. Geldim, biri daha boğuluyor. O da mı hanım?
Bırak bırak hanımı, şu adamı kurtar, öldü.
Tek başıma yetişiyorum ya her yere.
Fitnessçi abi.
İn lan aşağı. İn. Kadınlara hava atacağım diye var ya gidiyor. Bunun ölmesine izin vereceğim ya, dur.
Hayır. Aşkım ayrım yapma.
<laughs> Tamam tamam hadi. Biri daha mı boğuluyor? Allah Allah. Lan
Yok o derinlerde yüzüyor herhalde.
kadının yürüdüğü yerde nasıl boğuluyorsun oğlum? Deli misin sen?
Gözlükleriyle denize girmiş ya.
Manyak, oha şu sıradakilere bak lan. İn oğlum, senle mi uğraşacağım? Bir müşterilere bakacağım.
Aşkım acil alman lazım, saat yedi bitti.
Gitti. Gitti ya arkadaşlar, bu deliği kurtarmasaydım bütün paraları indirecektim ha. Baksanıza şu kuyruğa ya. iki, dört, altı, yedi, sekiz kişi, sekiz kere yedi, kırk iki, dört yüz yirmi lira para gitti.
Kaç kişi gitti? Oha. Bir dakika, bizim paramız nasıl böyle bir anda azaldı?
Çalışanların maaşı ödendi ya hayatım.
Oğlum çok paramız gitti aşkım, sen en son kadını kurtarırken bin küsurdu para.
Ne yapayım gülüm şimdi, onun hesabına mı düşün? Bak sen dokuz altı arası uyuyabilirsin. Şimdi biz ne yapacağız dokuza kadar?
Git birazcık takıl.
Biraz takılmayayım ben, şunu döveyim en iyisi.
Bugün hiç gelmedi dövme.
Orada bu kokoreç mi sen? Bu ne yapıyor ya? Aha, flört puanı, siyaset konuş, spor konuş, esprili konuş, romantik konuş.
N- nasıl yani? Hı, konuşmadan çıkar mısın?
Böyle bir romantik konuşalım ya.
Konuşmadan çıktı. Reis ben gidiyorum. Ne halt yiyorsan ye.
Tamam tamam aşkım, tamam vallahi tamam.
Reis vallahi bak ben Arda abartma lan.
Tamam çıkamıyorum şu an.
Şeyini çıkartma lan.
Tamam aşkım, bir şey yapmadım.
Öpücük. Öpücük. Bak öpücük atarım sana.
Ben bir şey yapmadım. Vallahi kendi kendine basıyor. Yemin ediyorum ben bir şey yapmıyorum.
Kafayı yiyeceğim.
Bir dakika, konuşmadan çık diyorum, tamam.
Ya vallahi senin boynunu kopartırım bak. Zıkkımın kökünü ye.
Kokoreççi bize bir kokoreç yap.
Yeme lan. Yeme.
Yiyelim be aşkım ya, karnımız acıktı.
Ya benle konuşma reis. Git ya.
Aşkım vallahi ben anlamadım ne olduğunu ya.
Ya sus lan. Romantik konuş diyor. Benle romantik konuş sen.
Hele günaydın, günaydın,
Sana günaydın günaydın değil.
günaydın.
Sana her gün gece zindan.
Aferin lan hırbo. Etrafı toparlıyorsun ya, sen adamın dibisin. Maaşına zam yapacağım senin. Giriş ücretlerimiz yüz elli lira oldu. V I P ücretimiz de iki yüz yirmi lira. İsteyen gelir, isteyen gelmez. Hatta birazcık daha kısabiliriz. yüz kırk arkadaşlar iki yüz. Şimdi shopping kısmına gelip kendimize ne alalım? Şemsiye alalım biraz ya. Biz niye şemsiye almıyoruz? Oo, buralara masa falan da atabiliyoruz. Güzel. Dükkanı da açalım. Müşteri akmaya başlasın.
Şemsiyeler nerede gelmedi? Ha geliyor.
Gel bakalım nakliyeci. Koy şuraya sırayı. Kırma, dikkat et. Hanımefendi hoş geldiniz. Normal giriş yüz kırk lira oldu. Zam geldi, kusura bakmayın. Şimdi bu ne var sandalyesi? Bunu nereye koyabiliriz ki biz? Aslında var ya gülüm, bunun gibi üç dört tane koyacaksın, etrafına da şemsiye atacaksın.
Ortaya mı?
Nasıl olur?
Masa koysam bir de ortaya. Güzel olur.
Şimdi bu şemsiyeyi nereye atayım? Buraya atayım mı?
Buraya at. İkisi faydalansın.
Kardeş kardeşe faydalansınlar canım.
Diğerini de araya bir yere koy.
Aynen öyle. İki şemsiye, iki şemsiye. Oy, geldiler geldiler. Para.
Bunların hepsi para arkadaşlar. Biz niye zamanında zam yapmamışız be?
Biz zengin olduk.
Kardeş aman diyeyim kırma. At onları öyle kenara. Ne yapıyorsun oğlum? Şaklaban gibi koşma. Hızlı bırak. Kim bu oluyor ya? Abicim niye oraya kadar gidiyorsun?
Görmüyorum.
Burası da deniz, orası da deniz yani. Ne gerek var o kadar ilerliyorsun?
Köpek balığı da var ileride.
Gel garson, sen buna suni teneffüs yap. Aha.
Oraya denize nasıl geçeceksin?
Ablacığım güneşten burada.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Şu elimizdeki şezlongları da koyalım da gülüm. Ondan sonra dediğin gibi yaparız, arkaya dizeriz.
Müşterileri kabul et önce.
Şimdi cep telefonumuza giriyoruz. Shopping kısmı. Masalar nerede? Burada. Böyle bir tane masa.
Bak şundan al birinciden.
Sandalye kısmından da şundan iki, üç, dört tane alayım. Masanın etrafına dizim. İnsanlar burada tanışsın, kaynaşsın. Şimdi pizza mı istiyorsun? Lan! Şu abimize bak, kırmızı. Pizzasını getir. Kamil.
Koşuyor çocuk, daha ne yapsın?
Lan. Deli. Köpek balığı. Allah'ım ya Rabbim, ben şimdi bununla mı uğraşacağım?
Müşteri boğuluyor çabuk. Yedi yine birini. Eyvah abla gidiyor.
Yemez yemez. V I P müşteri bildiğin ya şu. Lan yeme onu.
Kurtar.
Zınk. Vallahi vurdum. Tamam çok güzel. Getir yeğenim benim onu. Aferin sana. Old var. Bunlar arkadaşlar. Ama bir durun ya. Erkekse vallahi gitmeyeceğim bu sefer. Neyse bayanmış.
Ne demek o?
Ya gülüm benim. Nesin ne demek?
Ne demek olduğunu açıkla işte bana.
Ne demek? Şey demek. Ee, hanımefendi.
Elinin körü demek. Zıkkımın kökü demek.
Uyanın hanımefendi, uyanın.
Miden suyla dolsun inşallah.
<laughs> V I P var ya daha gelmiyor ha. Masaya gülüm diyorum ki lan niye o tarafa bakıp oturuyorsunuz hırbular? Masa burada. Bunu da buraya koyduk mu bence gayet güzel oldu.
Müşterileri bekletme.
Stoğumuz olsun ki stok olduktan sonra kafamız rahat eder arkadaşlar.
Müşterileri de kabul et çünkü saat dolacak.
Oo, nargile söyleyeceğim. Vallahi söyledim.
Aşkım söyle de çabuk ol. Bak çok az kaldı.
Doğru.
Müşterileri kabul et, para gelsin.
Aynen öyle. Hanımefendi buyurun. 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 Nargile. Lan sen ne yapıyorsun? Ya oğlum hangi yere giriyor ben anlamıyorum ki ya.
Yine müşteri geldi, onu da kabul et.
Bu ne? Aa, Ayşo, selfie çekiliyorum.
Saat dolacak. Müşteri. Boş ver şimdi, adamla mı? <chuckles>
Aha garsonumla çekilecektim. Ne diyor? Boşluk tuşuna bas.
Son on saniye.
Instagram'a yükledim. Oha! Kaç beğeni geldi gülüm.
Tamam boş ver onu. Müşteriyi kabul et. on saniyen kaldı.
Plaja gelin. Böyle de yayınlayalım.
Ee, gitti gene müşteri.
Vallahi de bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir daha bekleriz. Yarın da gelin. Başınıza gittik mi bakalım. Oy. Tamam güzel.
Para akıyor bugün ha.
Aferin aslanım benim. Çalış çalış. Şimdi ben bu dükkanı arkadaşlar bir çalışan da almak istiyorum. Böyle olmuyor. Kapıdakilerle de ben ilgileneceksem değil mi gülüm? Bu, ne anlayacağız bu işten?
Çalışanlar
Müşterileri kaçırıyorsun zaten.
koruma diyor. Şimdi bu koruma mı acaba?
Hayır, bu bence adamı dövüyor.
Bence burada ilgileniyor da gülüm, baksana hareketlere. Şurada tekneler falan var arkadaşlar. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Biraz parayı bulalım, ondan sonra o tarafa doğru açılacağız. Saat sekiz olmadı mı hala? Olmadı. Başka ne yapabiliriz?
Bir fotoğraf beğenine bak bakayım.
Harbiden ya. Instagram hesabımızı kontrol edelim. Ben bir tane daha fotoğraf atmak istiyorum ya.
<laughs> At, yeni zırtoyla at.
Yeni şezlonglarımız geldi. <laughs>
Ya aynı yönden attın aşkım. Korumayla at, garsonla at. Şu deli dans ederken falan at.
Popülerlik, müşteri yorumları, işletme sahibi plajdan kumdan kale yapmış gibi her detay özenle seçilmiş. Eyvallah. Arkadaşımı köpek balığı yedi, şaka yapmıyorum. Bu nasıl iğrenç bir plaj? Dava açacağız. Aman efendim ne yapayım yani, köpek balığını kafese mi koyayım?
O da sınırın dışına geçmeseydi değil mi?
Oğlum üstlerini falan ayarla ya, hırbu bunların.
Kabul ediyor harbiden. Çok iyi. İşin var ya kolaylaştı şu an aşkım. Yavrum çok acıdım. Şu şemsiyeyi de şu garsonun başına diksene lan.
Nerede la gülüm?
Garson orada duruyor ya öyle.
Lan hırbu gel, burada senin yerin olsun bundan sonra da buraya konulmuyor.
Harbi mi? Üzüldüm lan bunu.
Neyse sen şurada gölgelenirsin.
<laughs>
Arkadaşlar diyorum ki şuraya şöyle bir V I P köşesi mi açsam ya öyle? Bak aldım, iyi seyret, şimdi ne yapacağım? Nasıl?
Böyle değil de yan koysaydın daha güzel olurdu.
Ya sen rahat ol gülüm. Bir dur da iyi seyret. Bunu da yanına koyduk mu? Biraz yamuk oldu ama. Hırbu sen V I P misin, buraya geliyorsun? Ha, suya giriyormuş. V I P kısmında suya da girmek yasak.
Bunların başına da aşkım şemsiye koyabilirsin şuradaki.
Aynen, şunu alalım. Buraya koyalım. Sadece V I P çiftlerimiz oturabilir buraya. Sen V I P misin deli? Ha, kahve istiyormuş. V I P kessin gülüm, kahve istediğine göre.
Boğulan da yok. Çok güzel ya. İşler tıkırında.
Koştur lan, koşturur seni. Ya bir iki dekorasyon ürünü eklemek istiyorum. Oğlum çok pahalılar ya. Allah ördek istiyoruz. Alıyorum. Bunu mu istiyorsun?
Sarı olanı istiyorum ilk baştakini.
Tamam, sarı olanından aldım. Bir tane de şu yeşil olandan alayım. Bir de siyahtan alayım arkadaşlar.
Simit al.
Bir gelsinler bakalım. Belki etrafa böyle bir albeni katar. Oğlum çekme milletin fotoğrafını. Irz düşmanı.
Gitgide güzelleşmeye başladı burası. Ha. Hoşuma gidiyor aşkım.
Rahat ol gülüm. Sıfırdan başladık. Zirveye çıkacağız. Daha bu zemini memini de değiştireceğim. Bu ne lan?
<laughs> Çok tatlı.
Nereye koyacağız ki bunu? Buraya mı koyalım?
Gittin siyahı mı koydun? Sarıyı koysana, konseptimizle uygun.
Tamam, onu da yanına koyacağım. Böyle kalsın. Bir tane de şuraya top koyalım. Oynamak isteyen oynasın. Fark yarattınız. Teşekkürler bahşişimle. Rica ederiz hanımefendi.
Var ya, hanımefendilerle konuşurken şu ağzını ee konuşuyorsun ya reis. O adamı vurduğun sopa var ya, onu alıp sana bir tane böyle geçirmek istiyorum.
Ayıp ediyorsun. Neyse arkadaşlar, Ayşo Reis'i daha fazla sinir etmeden bu bölümlük videomuzun sonuna geliyoruz. Valla sahilimizi, plajımızı gayet güzel geliştirdik. Yeni şezlonglar, şemsiyeler, V I P bölümü derken yeni de çalışanlarımızla birlikte günümüzü sonlandırıyoruz. Bu oyunun devamını istiyorlarsa kankiler ne yapsın gülüm?
Vallahi like atsınlar. Kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri de açın kankiler. Bu oyunu büyük ihtimal isteyeceksiniz.
Benim sinir olmamı istiyorlar aşkım çünkü. Sen beni çok sinir ediyorsun bu oyunda.
O zaman kankiler bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gün bitti. Millet de evine dağılıyor. Haydi görüşürüz.